Bir rekor denemesi yapacağım kendim. Aracı yeni şarj ettim. doksan yedide çıktı şarjdan. Şöyle göstereyim. Şu an sıfırladık. Şunu sıfır doksan yapmayı deneyeceğim. Bakalım komple kaçtan gidecek. Sabah bir saat yedi dakika sürdü. on nokta seksen altı kilowatt ortalama yaptı. Bakalım şimdi döneceğim. Dönüşte kaç yapacak aynı yol. Dün akşamki sürüşüm bu doksan küsürlük ortalamamı onun üzerine çekti. Yani gidişim dokuz, dönüşüm on civarı. Bakalım şimdi ne olacak? Bu sabah tekrar yola çıkıyorum. Bu sabah yolculuğumu yüz on beş ile yani on bir buçuk kilowattla tamamladım. Dün sabah klima açmamıştım. Hava serindi. Bugün açtım. Herhalde klimanın etkisi iki kilowatt civarı etki oldu. Şu an yüz on beş ile on bir buçukla yolculuğumu tamamladım. on bir Eylül saat yirmi üç sıfır sıfır. Bu aracı on Eylül sabah şarjdan çıkarttım. Şu an kendimce rekor denemesi yapıyorum. on nokta yedi kilowatt ortalamayla gidiyor. Şu an yarı bitti. üç yüz kilometre yaptı. Bakalım sonuna geldiğimde bataryanın yaklaşık olarak kaç kilometre yol yapacağım. Merakla devam ediyorum testime. Aracı kullanırken bildiğim yol bile olsa sürekli navigasyon açıyorum. Çünkü varış kısmında yüzde kaçla varacağını gösteriyor. Örnek veriyorum, şu an yüzde yedi pilim var. Bana yüzde beş ile on kilometreye varacağımı söylüyor. Yani yüzde iki düşecek sadece. Şöyle göstereyim. O yüzden bu navigasyonu kullanmak çok önemli. Bu varış noktanızda piliniz kaç olacak, yolda şarj etmeniz gerekiyor mu vesaire, bu tarz şeylerde sürekli size destek oluyor. dört yüz elli iki kilometre yaptım yüzde beş şarjla. Bu şekilde yolculuğumu bitirdim. Normalde benim sürüş ortalamam on üç buçuk. Bu test sırasında on nokta yedi yaptım. Araçla dört yüz elli üç kilometre yaptım ve bunun sonrasında da şarja bağladım. E, bu, e, Sentry modu var, gördüğünüz gibi kamera çalıştırıyor. Şu an mesela şarjı bu gece iki civarında bitti. Sabaha kadar yüzde üç çekti. Yani ben bunu on e, Eylül sabahında şarjdan çıkartmıştım ilk sefer. Yani on bir e, Eylül gecesi var. Orada da tahminimce yüzde beş yedi. Şu an mesela yüzde üç yemiş. Yani yüzde sekiz civarı e, bu kamera kaydına gitti.
E, son ben şarja getirirken de yüzde beş vardı. Yani yüzde on üç var diyelim. Kamera kaydını da dikkate almazsak. yüzde on üç kalmışken dört yüz elli üç kilometre yol yapmış oldu. E, biz bunu oranlarsak eğer, bu rakamı oranladığımızda beş yüz yirmi kilometrede yolda kalırsın gibi gözüküyor. Eğer kamera kaydı gibi bir şey yapmasaydım, e, hatta bunun için zaten bir özellik geldi. Charging'e girelim. Burada e, neresiydi o? Aracımın yüzde beş pili kalmıştı. dört yüz elli kilometreyi devirdim o şekilde. E, aracımda Summon ve e, Sentry Mode açık bir şekilde e, iki gün geçirdim. Bunlar da takriben hesapladığım kadarıyla e, yüzde sekiz civarı pil harcadı. yüzde beş de kalmıştı. yüzde on üç yapıyor. Orantıladığımız zaman beş yüz yirmi kilometre yapıyor e, yakaladığım menzil. Ama ben bunu şu an gördüğünüz gibi Low Power Mode var. Bunu aktifleştirdim. Ee, bahsettiğim o yan e, pil harcayan özellikler iptal olacak park halindeyken. Haftaya beş yüz kilometreyi devirmeyi planlıyorum. O şekilde yeni bir test yapacağım. Şu an dört yüz elliyi rahat bir şekilde yakalamış oldum.